Merhabalar dostlar, arkadaşlar beş Ağustos dokuz kırk eşleşmeleri yavaş yavaş belli olmaya başladı. Biliyorsunuz arkadaşlar dokuz elli beşte seans açılıyor. Ondan sonra da e, saat dokuz elliden sonra da arkadaşlar, daha sonra öncesinde dokuz elliden sonra da emirler değiştirilemiyor. dokuz ellide önemli, haberiniz olsun. Bunlar teorik eşleşmelerde baktığımız zaman Aztek ilk eşleşmelerde tavan gözüküyor. Turex tavan gözüküyor. Derhal tavan gözüküyor. Uşak ve Pinsu'da tavan gözüküyor arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Tabana baktığımız zaman Vişne Madencilik taban gözüküyor. V R G O taban gözüküyor. Litfa taban gözüküyor. Papil'de taban gözüküyor yüzde dokuz nokta yetmiş bir'de. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım sonra neler olacak. Şimdi tabloyu aşağı doğru kaydıralım ama bu arada aşağıdaki katıl butonundan arkadaşlar üye olursanız videolarımın bazılarını görebilirsiniz. Destek üç paketini üye olursanız arkadaşlar taban ve tavan videolarını da görebilirsiniz. Hayırlısı bakalım ve listeme de arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Portföyüm dün borsanın iki katından fazla kazandırdı daha birinci gününde. Hemen şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.